Ankaralı. Hatice Hanım'la Aşir Bey'in oğlu, Serpil Hanım'ın eşi, Gül Kadriye ve Alp Burak'ın babası. Bizim gibi, bizden biri. Başarılı bir öğrenim hayatı. Ankara Ticaret Lisesi, Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü, Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Muhasebe ve Finansman Anabilim Dalı'nda master ve doktora. Yurt dışında eğitim ve araştırmalar. Kısa zamanda doçent, 37 yaşında profesör unvanı. Gücü, başarı ve ödüllerle beslenen bir yönetici Profesör Doktor Mevlüt Karakaya. İlk büyük adım, Dünya Bankası gibi uluslararası kurumların yurt dışı projelerinde finans yöneticisi. Hep daha çok başarı. 1999 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi'nde Genel Müdürlük. Sürekli artan başarıları ard arda ödül getirdi. 2000 yılında Yılın Kamu Yöneticisi Ödülü, 2002 yılında Yılın Bürokratı Ödülü ve 2003 yılında Hazine Müsteşarlığı tarafından En Başarılı KİT Yöneticisi Ödülü. 10 yıldır Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi. 2011 yılından bu yana Milliyetçi Hareket Partisi Mali İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Ankara'nın yeni yüzü, yeni gücü.